O Fatma da o koca oldukça bil ki değiştiremez. Onun kocasında mal hırsı var kız. Erkek milletin hepsi öyle.
Vallahi öyle. Vallahi öyle. Vallahi.
O nedir o hal? Öyle.
Ne diyorsun galiba?
Diyorum sendeki bu hal nedir? Kime bunlar?
O nereden çıktı şimdi durduk yere?
Kız böyle de şöyle işte bunlar mı diyorum bunlar niye? Kime? Ben bilirim. Ben bilirim.
Hepsine 17.500 veririm. Varsa daha getirin, alırım la.
Tamam abi. Tamam.
Nereden bulacağız başka gazoz kapağı?
Bilmem biriktiririz.
O kadar birikmez ki.
E kimse de oynamıyor ki.
Dedim sana herkes itme diye hazır hazır etsin.
Öyle şey olur mu le?
Kart oynarız biz de bitiririz sonra satarız.
Olur lan. Hem çok para kazanırız. Sende kart var mı?
Oo, 3 saat.
Senin verdiğin fikir sikeyim.
Sana kimden ümitle oynadı ya?
Bekir, varsa getir lan az daha atelim. Yok kalmadı lan.